Arı kovanına bir hayvan girerse ne olur? Fare veya kertenkele gibi küçük bir hayvan yanlışlıkla bal kokusuna çekilerek kovana girerse arılar hemen ve büyük bir saldırganlıkla tepki verir. Birden fazla sokmayla ölene kadar sürekli saldırır. Ancak davetsiz misafir öldükten sonra yeni bir zorluk ortaya çıkar. Vücudu arıların kovandan çıkaramayacağı kadar büyük olabilir. Bununla karşı karşıya kalan arılar inanılmaz hayatta kalma içgüdülerini gösterirler. Cesedin çürümesine ve bakteri ve hoş olmayan kokular üretmesine izin vermek yerine onu propolis adı verilen özel bir maddeyle tamamen kaplarlar. Hayvanı propolis ve balmumu katmanlarıyla kaplayarak arılar onu tamamen izole etmeyi başarıyor ve kovanın iç ortamını etkilemesini engelliyor. Zamanla vücut kuruyor ve hiçbir tehlike oluşturmadan iskelet olarak korunuyor. Bu davranış arıların evlerini temiz ve sağlıklı tutma konusundaki şaşırtıcı yeteneklerini ortaya koyuyor. Bu içgüdüye ve doğanın sağladığı kaynaklara dayanan gerçek bir doğal sağlık örneğidir.